Merhaba, ben Sevilay. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere e, sahra gülü nasıl yapılır onu anlatacağım. Onun nasıl örüldüğünü sizlere de göstereceğim. Bu örgümüzü aynen diğer örgülerimizde olduğu gibi özellikle bayan yeleklerinde çok güzel bir görüntüsü olan, çok şık duran bir model. Bunu e, bebek örgülerinizde, bayan yeleklerinizde çok rahat kullanabilirsiniz. Hadi gelin bu modeli nasıl yaptığımı sizlere anlatayım. Bunun için bir lastik örmenize gerek yok. E, bu tamamen sizin tercihiniz. İstiyorsanız örebilirsiniz. Ama özellikle lastik örgü isteyen bir model değil. Bakın. Bunun için aynı lastik örgüde yaptığımız gibi iki düz iki ters öreceğiz. Bakın, örgümün ön yüzüne gidene kadar iki düz. Bu arada iki ilmek ve katlarından oluşuyor bu örgümüzde. Yapmanız gereken ilmek atarken iki ilmek ve katlarından oluşturmanız gereken bir model. Ona dikkat edin. Bakın, iki ters, iki düz. iki düz, iki tersimi yapıyorum. iki düz, iki ters. Benim için örmesi kolay bir model. Sizler de aynı düşüncede olur musunuz bilmiyorum. iki ters, iki düz, iki ters. Aynı çift lastik örerken yaptığımızı yapıyoruz. iki düz. Ve son iki tersimiz kaldı. Onu da ördük. Bakın, örgümün ön yüzündeyim. Şimdi modelimizi koymaya başlayacağız. Bakın, bunun için ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğim düz zaten. Sonraki iki ilmeğim ters. Bu iki ilmeğimi de örüyorum. Ters olduğu için.
Bakın iki tane düz ilmeğim var. İki düz ilmeğimi ipimi kendimden tarafa alıyorum. Ters bir şekilde iki ilmeğimin içine girdim. Bakın ikisini birlikte örüyormuş gibi bir ip çektim. İpimin üzerine doladım. Aynı iki ilmeğin içine tekrar girdim. Bir ip daha çıkarttım. İki ilmeğin içinden üç ipim çıkmış oldu. Daha sonra iki ilmeğimin ilkine giriyorum. Ters bir şekilde ilk ilmeğimi örüyorum. Bakın ters bir şekilde iki ilmeğimin birini, ilkini ördüm. Daha sonra bıraktım. Bakın üzerine aldığımız ilmeklerle birlikte iki dört tane ilmeğimiz oldu. Birinci ilmeğimize değil ikinci ilmeğimizi iki ilmeğimizin üzerinden atlattık ve bu üzerinden atlatıp sol şişimize geçen ilmeğimize arkadan girip bakın buna arkadan şişimizi geçirip bırakıyoruz. Şu anda benim dört tane ilmeğim var. Aslında ilmeğim arttı şu anda. Arkada onu tekrar iki ilmeğe düşüreceğiz. Bakın iki tersimi ördüm. Yine iki düzüm var ve yine aynı şekilde örneğimi yapıyorum. Bakın iki ilmeğimin içine girdim. Ters bir şekilde bir ilmek çıkarttım. Üzerine doladım. Girdim. Bir ilmek daha çıkarttım. Daha sonra bakın o iki ilmeğimin ilkine şişimle giriyorum ve o ilk ilmeğimi örüp çıkıyorum. Bakın şişimin üzerinde dört tane ilmeğim var şu anda. dört ilmeğimin baştan ikinci üzerine aldığım o ipi geçiriyorum ve bakın şişimi arka yüzünden tersten o ilmeğin içine geçirip bırakıyorum. İki tersimi örüyorum. Bakın ipimi kendimden, kendimden tarafa aldım, öne aldım. İki düz ilmeğime ters bir şekilde girdim. Bakın ikisini birlikte örüyormuşum gibi bir ilmek çıkarttım içinden. Bakın üzerine doladım.
Ve bir ilmek daha çıkarttım. İki ilmeğin içinden üç ilmeğim oluşmuş oldu. Daha sonra ilk ilmeğime ters bir şekilde girdim ve ters örerek çıkıyorum. Bakın ters bir şekilde ördüm, çıktım ve artık bu dört üzerine doladığım ilmekleri bıraktım. İlk değil ikinci ilmeğimi aldım. Bakın şişimin üzerine geçirdim ve sağ elimdeki şişimle bu ilmeğe ters bir şekilde girdim, bıraktım. İki tane tersimi örüyorum. Aynen hiçbir şey yapmadan. Bakın yine iki tane düzüm var. Buna ters bir şekilde örüyormuş gibi girdim. Bir ilmek çıkarttım. Üzerine aldım. Tekrar iki ilmeğin içine girdim. Bakın bir ilmek daha çıkarttım. Üç ilmeğim oldu. Daha sonra o iki ilmeğimin başında olan ilk ilmeğime giriyorum ve ters bir şekilde örerek çıkıyorum. Daha sonra o iki ilmeğimi bıraktım şişimden. Bu yaptığımız ilmeklerden iki, dört, dört tane oldu. İlk ilmeği değil ikinci ilmeği şişimin üzerine aldım. İki ilmeğimin üzerinden geçirdim ve buna şişimle tersinden girdim ve şişimin üzerine aldım. Sonda kalan iki tersimi örüyorum. Bakın örgümün arka yüzündeyim. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi geldiği şekilde örüyorum. Öndeki iki tersim arkada düz oldu. İki tane düzümü yaptım. Bakın şimdi az önce iki ilmeğin içinden dört ilmeğimiz çıkmıştı biliyorsunuz. İlkini ters bir şekilde ördüm. Geri kalan üç taneye şişimi, ipimi kendimden tarafa alıp şişimle üç ilmeğin içine giriyorum. Üçünü birlikte örüp çıkıyorum. Bakın tekrar iki ilmeğe düştü. İki düzümü ördüm.
Bir ilmeğimi ters ördüm o dörtlüden. Geri kalan üç ilmeğimin içine şişimle girdim. Üçünü birden ters bir şekilde örerek çıktım ve tek ilmeğe düşürdüm. Bakın, iki düzümü ördüm. İlk ilmeğimi ters bir şekilde ördüm. Geri kalan üçlüyü ters bir şekilde girip üçünü birlikte örüp çıkıyorum. İki tane düzüm var. Yani yine başta var olan şişimize atmış olduğumuz ilmek sayısına düşmüş oluyoruz. Bakın, dörtlünün ilk ilmeğini ters ördüm. Geri kalan üç ilmeği içine girdim. Üçünü birlikte ördüm ve çıktım. Başlangıçta olan ilmeklerim bunlar. İki düzüm, iki tersim var. Bakın, modelimiz bu şekilde oluşmaya başladı. Şimdi örgümün ön yüzünde herhangi bir işlem yapmadan tersleri ters, düzleri düz bir şekilde örüyorum. Düz, iki ters, iki düz, iki ters, iki düz, iki ters. İlmeklerimizde herhangi bir artış yok. Ee, o artış olan e, ikiden dört çıkartmıştık biliyorsunuz. Onları tekrar ikiye düşürdük. Şu anda ilmek sayımızda herhangi bir değişiklik yok. Bakın, iki düz, iki tersimi yine ördüm. Örgümün ön yüzünde herhangi bir işlem yapmadan bu sıramı ördüm. Arka yüzünde de aynı şekilde tersi ters, düzü düz bir şekilde örüyoruz. Ön tarafta ikinci kez örneğimizi, modelimizi oluşturuyoruz. Bakın, ilk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğim düz. Sonrasında iki tane tersim var.
İki ilmeğimi ters ördüm. Bir, iki düz, iki ters. İki düz, iki ters. İki düz ve iki ters. Evet, şimdi örgümüzün ön yüzünde tekrar modelimizi koyuyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğim düz. Sonrasında iki tersim denk geliyor biliyorsunuz. İki tersimi ördüm. Hmm. Eziyet etme bana, eziyet etme. İki tersimi ördüm. Bakın yine iki düzüm var. Yine aynı şekilde ipimi kendimden tarafa alıyorum. İki ilmeğime birlikte giriyorum. Bakın bir üzerine aldım. Tekrar iki ilmeğimin içine girdim ve üç. Bakın. Sonrasında bu iki ilmeğin başında olan ilk ilmeğimi ters bir şekilde örüyorum. Bakın ters bir şekilde ördüm, çıktım. Şu anda benim sağ şişimde dört tane ilmeğim var. iki ilmeğimin içinden dört ilmek çıkarttım. dört ilmeğin içinden baştan ikinci ilmeğimi alıyorum. Bakın aldım ve buna şişimle, sağ şişimle ters bir şekilde bu ilmeği tekrar şişime taktım. Daha sonra İki tane tersimi örüyorum. Düz ilmeklerime ters bir şekilde girdim. Bakın bir, üzerine doladım ve üç. Bakın üç tane ilmeğim var. İlk ilmeğimi ters bir şekilde örüp bakın dört tane ilmeğim var. dört ilmeğin baştan ikincisini alıyorum ve şişimle ters bir şekilde bakın geçiriyorum tekrar. İki tersimi ördüm. Örgümüz bu şekilde. Ee, kolay bir model. E, yaptıkça zevk alacağınız bir model ve çok şık görünen bir model. Örgülerinizde tercih edeceğinizi düşünüyorum. Şimdiden örmek isteyen herkese kolay gelsin. Beni izliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.